Arkadaşlar hoş geldiniz, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşı. Oyunda düz vuruşu değişen karakterlere bakacağız. Bunun çok daha öncesinde ultisi değişen karakterleri göstermiştim. O video 27.000 izlendi arkadaşlar. Dedim ki ikinci bir olarak da bari de düz vuruşları değişen karakterleri göstereyim dedim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Birkaç tane düz vuruşu değişen karakterlerimiz var. Şimdi onları göstereceğim ama öncelikle 150 like gelirse bu veya bundan sonraki herhangi bir videoya Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. Önceki videolarda zaten yapmıştım bir tane. Oradan bakabilirsiniz. 100 like istemiştik. 100 like attınız ve yaptık. Şimdi 150 like istiyorum ve 150 like ulaşırsak yeni bir Brawl Pass Plus çekilişi olacaktır. Aynı zamanda da 1300 abone olduk ve 1500-2000 abonelere doğru gitmek istiyorum. Ben böyle bir 500-600 aboneyken demiştim ki beni bir haftada 1K yani 1000 abone yapabilecek misiniz demiştim ve siz gerçekten de beni 1K abone yapmıştınız. Şimdi tekrardan diyorum, şu an 1300 aboneyim. Beni 2 hafta, bu sefer 2 hafta içerisinde 2000 abone yapabilecek misiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum diyorum ve bence başarabiliriz bunu. 2 haftada 2K aboneye ulaşabiliriz diye düşünüyorum ve hemen düz vuruşu değişen karakterlerimize geçiyorum. Evet, ilk olarak El Primo ile başlıyorum. Şimdi El Primo'da nasıl bir değişiklik var? Menzilinde bir değişiklik yok. Vuruşlarında şöyle bir değişiklik var arkadaşlar. Rosa gibi koni şeklinde vuruyormuş. Ama bu çok eski. Yani 2017-2018 senelerinde El Primo ilk çıktığında yani Rosa gibi koni şeklinde vuruyormuş. Yani Rosa kadar menzil yok ama kendi menzilinde böyle dikey vurmak yerine hafif bir koni şeklinde vuruyormuş. Aynı böyle Sam'in eldivensiz halindekiniz, aynı Sam'in eldivensiz halindeki gibi vuruyormuş. Primo da sonrasında böyle dikey şekilde vurmaya ayarlanmış. Piper'ın kendi herhangi bir mekaniksel olarak değişikliği olmadı. Bu videoda mekaniksel olarak değişiklikler göstereceğim. Piper'da sadece mermi görünüşü değişti. O yüzden Piper'a geçiyorum. Dediğim gibi sadece mekanikleri göstereceğim. Evet, geldik tabii ki de Frank'e. Frank'in düz vuruşları fena bir şekilde değişti. Artık canı azaldıkça bildiğiniz gibi çok çok hızlı bir şekilde vurmaya başlıyor. Bu da Frank'i bayağı bir güçlü yapıyor zaten, bildiğiniz gibi. Görmüşsünüzdür ne kadar güçlü olduğunu. Eskiden böyle değildi. Eskiden canı az da olsa fazla da olsa çok yavaş bir şekilde vuruyordu. Artık dediğim gibi canı azaldıkça çok hızlı vurabiliyor. Evet, bir diğer karakterimiz Grom. Arkadaşlar Grom ilk geldiğinde Barley gibi, Dynamike gibi, işte Larry ile Lawrie gibi yakın mesafeye anında ateş edebiliyordu. Yani yukarıdan aşağı bekleme süresi yoktu mermisinin düşmesi için. Direkt yanındaki adama kafasına bir şekilde hem ultiyi de hem düz vuruşlarında isabet ettirebiliyordu. Oto bassanız bile yani yanındaki adama rahat bir şekilde vurabiliyordu. Sonrasında bunu değiştirdiler, işte uzağa da aynı hızda, yakına da aynı hızda düşecek şekilde mermilerini ayarladılar. Ama o ilk hali hem çok çok güçlüydü hem de gerçekten Grom'a bir farklılık katıyordu.
Yani çok değişiklik olarak sayılamaz ama Belle'in menzili ilk başta çok uzundu. Sonrasında bunu düşürdüler. Yani oyundaki en uzun menzilli nişancıydı kendisi. Bir de mermileri sekmesi sonsuzdu. Yani bir kişiye mermi değdikten sonra yanında birisi varsa maç sonuna kadar sekebiliyordu. Onu sonra 3 ile sınırlandırdılar. Evet, bir diğer karakterimiz Ruffs arkadaşlar. Ruffs ilk geldiğinde mermilerini aşırı seri bir şekilde sıkıyor. Yani böyle tak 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 bir anda 3 mermiyi boşaltıyordu üstünüze ve böyle bir anda yanınıza gelen işte Edgar olsun, yakıncılar olsun bir anda böyle hepsini indirebiliyordu. Çok çok güçlü bir özellikti. Anında bu kadar hasar vermesi Ruffs'ı çok güçlü yapıyordu. Daha sonra işte o mermilerin arasına bekleme süresi eklediler. Ama bir de çok zevkli bir özellik. Gerçekten hem sesi duyması hem o sesi, o çın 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 sesini duyması çok güzeldi. Çok zevkliydi. Bir de anında rakibi böyle indirmek aşırı keyifli bir şeydi ama sonrasında dediğim gibi mermiler arası bekleme süresi eklediler. Evet, bir diğer karakterimiz tabii ki de Meg. Meg 3. rework'ünü aldı ve bu sefer bildiğiniz gibi geçen aylarda, birkaç ay öncesinde Meg'in düz vuruşlarını değiştirdiler. Eskiden bayağı bir menzili uzundu. Nişancı menzilinde menzili vardı ve bu kadar fazla mermi atmıyordu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 16 tane mermi atıyormuş. Eskiden bu mermi sadece 8'di. Yani 8'den 2 katı 16'ya çıkardılar. Menzilini düşürdüler. Yani bayağı bir düz vuruşunda değişiklikler oldu Meg'in de. Bir diğer değişikliğimiz Jessie'de. Arkadaşlar Jessie'nin eskiden hasarı azdı. Yani hasar olarak söylemeyeceğim ama hasarı azdı ve ikinci ve üçüncü sekmelerindeki hasarı aynıydı. Yani bir kez birine vurduğunuz zaman o mermi gidip başkasına sekince de aynı hasar veriyordu. Daha sonrasında şöyle bir değişiklik yaptılar. Jessie'nin ilk mermideki hasarını bayağı bir arttırdılar. Ondan sonra ikinci ve üçüncü mermide sekme hasarını da azalttılar. Yani burada şu an ilk mermi 2120 vuruyor ya. Atıyorum ikinci mermi 1600 vuruyordur. Üçüncü mermi 1200 vuruyordur. Şu an sallıyorum ama dediğim gibi bu şekilde bir değişiklik yaptılar düz vuruşlarında. Bir diğer değişikliğimiz Gale'da. Yani Gale'ın mermileri aşırı büyüktü arkadaşlar. Ama o aşırı büyük olması çok bir şey ifade etmiyordu çünkü şöyle göstermiş olayım, 560 vuruyor bir tane mermisi. Bu mermilerin yani ne kadar fazlası derse o kadar fazla hasar veriyor ama alanı çok büyük olduğu için rakibe en fazla bir tane iki tane mermi değiyordu. Bu da rakibe az hasar vermesine neden oluyordu. Böylelikle mermi alanını küçülttüler ve mermilerin rakibe değmesini daha çok kolaylaştırdılar. Yani daha fazla hasar vermesini sağladılar. Dediğim gibi Gale'ın yani mermi menzili, mermi alanı küçültüldü.
Ve geldik Tick'e. Tick'te nasıl bir değişiklik var? Arkadaşlar, Tick eskiden yakına da uzağa da aynı alanda mayın bırakıyordu. Ama sonrasında baktılar ki yanına gelen düşmanlara çok çaresiz kalan bir karakter. Yani doğru dürüst zaten hasar da yok. Tek mermide sadece 1280 hasar veriyor. Bari 3 mermiyi bir şekilde rakibe değdirme olabilsin diye o yanına gelen düşmanları alabilmesi için 3 mermiyi daha sık, yani daha yan yana bir şekilde aşağı düşürme olayını getirdiler. Bunu anlatması biraz zor olduğu için göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir alanı var. Ama bu alan yaklaştıkça küçülüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani şöyle en dibe attığınız zaman mermiler yan yana çıkıyor ve bu da rakibe 3 merminin aynı anda değmesini sağlıyor. Şöyle uzağa attığınız zaman ama 3 tane mermi bayağı bir birbirinden ayrı bir şekilde kalıyor. Bir diğer karakterimiz Doug. Doug'ın ilk başta zaten ilk geldiğinde Doug çok güçsüz bir karakterdi. Mermileri yani o daire içindeki alana karakter ne kadar yakınsa o kadar fazla hasar veriyordu. Yani eskiden şöyle en dipte durursanız maksimum hasar veriyordunuz. Eskiden şöyle durursanız az hasar veriyordunuz. Yani şu an 2400 buradan, buradan da 2400, yani her yerden aynı hasar veriyor ama eskiden şuradan vurursanız mesela çok daha az hasar veriyordu. 2400 değil de işte 1200 hasar veriyordu. Yani yarı yarıya bir hasar azaltımı vardı. Aynı şey bastığı can için de geçerli. Yani takım arkadaşları ne kadar yakındaysa o kadar fazla can basabiliyordu. Daha sonrasında bu hasarı sabitlemek istediler ve sabit can ve sabit hasar olarak ayarladılar. Bir diğer karakterimiz Brock. Brock eskiden diğer nişancılardan çok farkı yoktu arkadaşlar. Normal bir şekilde mermi atıyordu yani. Ama Brock'ta bir farklılık olsun istediler. Bu alan hasarı özelliğini ön plana çıkarmak istediler. Yani alan hasarı vardı ama çok küçüktü arkadaşlar. Yani dip dibe durursanız anca öyle alan hasarı verebiliyordu. Ama bu alan hasarını bayağı bir genişlettiler o güncellemede. Şöyle oldu, menzili birazcık kısaldı. Yani Lou ile menzili aynı oldu diyebiliriz. Menzili kısaldıktan sonra tabii ki de o alan hasarını eklediler. Yani rakibe değmese bile o patladığı yerde bir hasar verebiliyordu artık. Daha sonrasında baktılar ki bu özellik çok güçlü. Mermisi çünkü hızlı yani mermisi çünkü alan hasarı yokken hızlı gidiyordu. O hızlı gitme özelliğini kaldırmamışlardı. Hala da bir nişancı gibi hızlı mermi atabiliyordu. Daha sonrasında baktılar Brock aşırı güçlü oldu. O zaman işte o mermi gidiş hızını da yavaşlattılar. Ayrı olarak da şurada görmüş olduğunuz alev yıldız gücü de hatta burada yıldız gücü tabii ki de kalktı. Şurada yıldız gücü vardı, alev yıldız gücü. Bu özelliğini kendi özelliği yaptılar. Yani her vuruşunda artık yere alev bırakabiliyor. Onun yerine de bu yıldız gücü geldi görmüş olduğunuz gibi.
Yine bir değişikliğimiz Mr. P. Mr. P'de aşırı bir değişiklik yok ama düz vuruşları eskiden sekmiyordu. Yani rakibe değerse sekiyordu. Normal alana, boşluğa attığınız zaman düz vuruş sekme diye bir olay yoktu. Yani sadece yıldız gücü sayesinde bunu yapabiliyordu. Daha sonrasında da bu yıldız gücünü kendi özelliği olarak eklediler ve artık her mermisi yerde değmese de sekebiliyor. Evet, video bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi düz vuruşu değişen karakterler bu şekilde. 150 like atmayı unutmayın. Dediğim gibi çekilişimiz var. Bir de beni 2 haftada 2000 abone yapmayı da unutmazsınız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum şimdiden. Desteklerinizi bekliyorum. Bakalım başarabilecek miyiz diyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.